Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Ortalığı karıştıran büyük kavga. Konsey birbirine girdi. Yoksa Birleşme Partisi'nden önce takımlar karılacak mı? Bakın konseyde yaşanan büyük kavga ve bu haftanın ikinci erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da konseylerde artık bayağı bir kavgalar yaşanmaya başladı ve bunun dozu iyice arttı. Hele ki kırmızı takımda ortalık daha da karışık. Bundan önceki videomda haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kırmızıların kaybedeceğini sebebiyle birlikte açıkladım. Ona bakabilirsiniz. Neden kaybedecek oradan öğrenebilirsiniz. Kırmızılar kaybedince e mecburen ikinci elenme adayı da onlardan çıkacak. İşte tam bu noktada kırmızı takım bayağı bir karışacak. Çünkü İsmail gerçekten başarılı bir erkek yarışmacı. En azından Sedat'tan, Batuhan'dan ve Hikmet'ten daha iyi. E durum böyle olunca da adının çıkmasını beklemiyor. Fakat geçenki konseyde adı bu kadar çıkınca aşırı derecede sinirlenmiş, garip garip gülerek etrafa bakmıştı. Bu sefer de kaybedince zaten takımda anlamadığım bir şekilde bir Hikmet'ten korku var. Adamın adını ne olursa olsun kimse yazamıyor. Performans olarak çok kötü. Hatta belki Batuhan'dan bile kötü. Gökgöz'den bahsediyorum. Fakat kimse Hikmet'i yazmayı aklının ucundan bile geçirmiyor. Ama işte şimdi ortalık karışacak. Çünkü herkes Batuhan Gökgöz'le İsmail Balaban arasında kalacak. Batuhan Gökgöz İsmail Balaban'dan çok daha kötü performans olarak. Fakat ada yaşantısında çok daha iyi olduğu için oylar bir ona bir diğerine gidip gelecek. Ve bu yüzden konsey bayağı bir karışacaktır. Fakat ben bir sürpriz olacağını ve haftanın ikinci elenme adayının ne kadar çok yüksek oy alsa da İsmail Balaban olmayacağını, ucu ucuna Batuhan'ın potaya gireceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.